Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Galatasaray kariyerin yeni videosuyla birlikte karşınızdayım. Bugünkü videomuzda önemli bir maçımız var. O da Porto maçı. Çok yaklaştı maç. Porto'yu yenip yolumuza devam etmek istiyoruz Avrupa Ligi'nde. Geçenki bölümü izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi öneririm. Nicolo Zaniolo'ya büyük bir transfer teklifi. 41 milyona Lyon'u kabul ettik. Seneye o da gidecek. Gerçekten 41 milyon büyük bir para. Bir transfer teklifi daha var. Nauma için 9 milyona da onu satıyoruz. Oyuncularımız listede değil ama iyi teklifler geliyor. Ben de anlamadım. Traore 7 teklif geldi sandım daha yeni. Bunu da karşımda görünce. Tarsus İdman Yurdu'ya karşı maçımız var. Kupada. Kolay bir rakip. Batuhan Şen'i oynatmam hocam. Kova'yı oynatmayız. Kötü bir kaleci kendisi. Yedek takıma da atarım şöyle. Sing'i bugün oynatalım. Traore oynasın. Adil oynasın. Rekülme oynasın Zaniolo yerine. Bu şekilde çıkalım maça ve kazanalım inşallah. Maçımız başlıyor. Tarsus İdman Yurdu'na karşı. Singh sarı kart gördü. Borja attı, 1-0 oldu. Berkan, Borja. 3-0 öndeyiz. Kazımcan Karataş. Onu çıkaramayacağız. Çünkü yedeği yok. Arribas gelsin. Orta sahada oynasın. Ofansif orta sahada Keleş attı. Rekülme attı bizde. Adıyaman attı. Borja attı. 6-2 yeniyoruz rakibimizi. Son dakika biri daha attı herhalde. Arribas da atmış. Rakibimizi rahat yendik. Fenerbahçe 4 atmış. Trabzonspor'a büyük bir skor yani. Başakşehir maçı var. O maça geçelim. Başakşehir maçındaki kadromuz böyle olacak. Maça geçiyoruz. Bu maçtan sonra Porto maçı var. Haydi çocuklar. Bu maçı da yenelim. Porto'yu da yenelim. Borja 1-0 yaptı durumu. 1-0 öndeyiz. Arias dinlensin. Stoy'u aldım.
Berkan dinlenmesine gerek yok. Adil buraya gelsin. Stoil'i kanat oynatalım. İkinci yarı başlıyor. Borja'nın golüyle 1-0 öndeyiz. Rakibimizi 1-0 yeniyoruz. Porto maçındaki kadromuz bu şekilde olacak. Porto'nun kadrosu da ekranlarda. Evanilson kaliteli bir forvet. Ona dikkat etmemiz lazım. 1-0 Lucas Torreira attı. Horta attı onlarda da. Zaniolo ile Arribas'ın yerini değiştirelim. İkinci yarı başlıyor. Haydi çocuklar. Atın bir tane, atamıyoruz. İlk yarı, ilk maç 1-1 bitiyor. Bir sonraki maça doğru geçelim. Antalya maçında kaydı açmayı unuttum arkadaşlar. Antalya'ya oynuyorduk. 2-2 beraber kaldık. Zaniolo ve Luka Romero attı. Yedekten soktum oyuncuları dinlendirmek için. Porto ile oynayacağız. Porto'yu yenmemiz lazım. O maça geçelim. Maçımız başlıyor. Yine aynı kadroyla sahadayız. Evilanson'a dikkat etmemiz lazım. İlk maçta golü yok. Diop 1-0 öne geçirdi bize. Zaniolo. Şuraya alalım. Abdülkerim Bardakçı kötü oynuyor. Traore oyuna girsin. Evanilson attı golünü. Durum 2-2 toplamda. Bir değişiklik yapmak lazım. Zaniolo çık. Stoil gir. Kanada aldık Stoil'i. Haydi çocuklar. Yenin. Ve penaltılarda Porto'yu eliyoruz. Kritik bir maçtı. Rakibimizi yendik. Ve bir üst tura geçiyoruz. Beşiktaş elenmiş. Başka Türk takımı Fenerbahçe geçmiş. Başka da bir Türk takımı yok. Kimle eşleştiğimize bakalım. Şimdi Trabzon'la oynayacağız. Bu arada Olimpik Lyon ile eşleştik. Şu an Avrupa Ligi'nde. Borja 1-0 yaptı durumu. Arribas sarı kart gördü. Zaniolo 2-0.
Adil girsin. Traore girsin şuraya. Redesto ile aldık. İkinci yarı başlıyor. 2-0'lık bir galibiyetimiz var şu anda. 3-0 Arribas. 3-1 Gomez attı. 3-1 yeniyoruz rakibimizi. Bir sonraki maçımıza geçelim. Tarsus İdman Yurdu maçından önceki kadromuz bu şekilde. Bu kadroyla oynayacağız. Atineza oynayacak forvette. Borja 1-0, Borja 2-0, Diop 3-0. 3-0 öndeyiz. Cypren gitsin. Adil gelsin. Arribas, Traore, Naumah, Rekilme falan oyuna girsin. Oyuncularımız yorulmasın. Rakülme attı. 4-0 yendik. 5-0 oldu. 5-0 yeniyoruz ve bir sonraki maça doğru geçiyoruz.
Naumah sakatlandı. Maça geçmeden önce 9 gün yok. Maalesef Olimpik Lyon maçında oynayamıyor herhalde. Bakalım Arribas. Şöyle oynayacağız. Berkan Kutlu oynuyor. Arribas 7 gün yok. Evet, Lyon maçında maalesef forma giyemeyecek. Sivas deplasmanındayız. Bakalım Sivas'ı yenebilecek miyiz? Sivas maçından sonra Olimpik Lyon maçı geliyor hemen. Şu ana kadar golü bulamadık. Cypren kırmızı yedi, 10 kişi kaldık. 1-0 oldu, 1-1 oldu Diop. 3-1 oldu bir anda. Berkan Kutlu 2 tane attı. Sivas'ı 3-1 yeniyoruz. Olimpik Lyon maçına geçelim. Olimpik Lyon kadromuz böyle olacak. Şuraya Sing'i alalım hatta. Berkan Kutlu ile oynayacağız mecburen. Arribas oyunu forma şansı bulamıyor. Sakatlığından dolayı. Lyon deplasmanındayız. Borja bir attı, Diop 2. 2-0 öndeyiz. Gayet iyi. Torreira falan değişiklik yapmayacağım. 2-0 öndeyiz çünkü. Zaniolo sarı kart yedi. Böyle bitsin. Böyle bitiyor. Rakibimizi 2-0 yeniyoruz. Bir sonraki Lyon maçına geçeceğim. Bundan sonra direkt o maça geçelim.
Lyon maçından önce Beşiktaş'ta bir maçımız var. O maça geçeceğiz. Sonra da Lyon maçıyla bölümü sonlandıracağım. Beşiktaş maçı başlıyor. Deplasmandayız. Beşiktaş ikinci, biz birinciyiz. Singh 1-0 öne geçirdi bizi. Singh 2-0 yaptı. Singh'in golleriyle 2-0 öndeyiz. Arribas girsin. Traore girsin. Adil girsin. 2-1 Enkudu.
Nkoudou 2-1 yaptı. Rakibimizi 2-1 yeniyoruz. Şampiyonluğu da bir nevi garantilemiş olduk. Lyon maçına geçeceğiz. Geçmeden önce puan durumu göstereyim size. 31 Mart Lyon maçından önce aramızda 11 puanlık bir fark var. Onların bir maç eksiği var. Bir transfer teklifi Harald Harlasson'a gönderiyoruz. Kendisi iyi gelişim yapamadı. O yüzden takımdan gönderdik. <clears throat> Kirada olan oyuncularımız ne yapıyor? Yusuf Demir 27 maç 4 gol 4 asist. Az gelişmiş. Matias Ross az gelişmiş. Ray Tahar iyi gelişmiş. Ayın oyuncusu da Arribas olmuş. Lyon maçına doğru geçiyoruz. Lyon'u yenip rakibimizi öğrenip bölümü sonlandıracağım. Bir antrenmanımız var Lyon maçı öncesi. Antrenmanımızı yapıp maça geçelim. Lyon maçı başladı. Evimizde haydi çocuklar. İlk maç 2-0 yendik. Diop 1-0 yaptı durumu. Berkan Kutlu, Zaniolo 3-0. 3-0 yakaladık. Oyuncu değişikliği yapmayacağım. Kırmızı yedik. 4-0 oldu. Berkan Kutlu iyi performans sergiliyor. 4-0 yeniyoruz Lyon'u. Ve rakibimizi 4-0, toplamda da 6-0'lık bir skor ile yendik. Cypren de maçın adamı seçilmiş. Bir gol bir asist ile. Fenerbahçe'de Borussia Dortmund eledi. Yolumuza devam ediyoruz Fenerbahçe ile. Bakalım kim gelecek. Şuradan bakıyoruz. Avrupa PSV Eindhoven geldi. PSV geldi yani. Gaziantep maçıyla sonlandıralım. Cyper yerine Singh oynasın. Gaziantep maçını oynayıp bölümümüzü sonlandıracağım. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup desteklerinizi eksik etmezseniz çok sevinirim. 2-0 yeniyoruz. Arribas'ı alalım şuraya da ve maçı rahat bir şekilde yendik. Zaniolo hat-trick yaptı. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.